Ay maşallah kızım be. Evet arkadaşlar, <laughs> bunların hepsi birer mermi oldu, mermi. Ateşlenmeyi bekleyin. Şunlara bak. El değmesin birbirine. Geçen birini öldürdüler zaten. Yanlışlıkla birini. Küçükleri bunların içine kattım. Dışarıda geziyorlar kabullenirler diye hayvanı perişan etmişlerdi. Şu kızların güzelliğine bakın. Bakın. Diyorum ya, hepsi birbirine kızgın, el vurmaya değmiyor. Maşallah maşallah. Bunlar yeşil ayak, pakoy. Bunlar türünün en iyisi diyeceğim. Bak tevazu göstermiyorum. Ben de olanı biliyorum. Herkes kendinde olanı biliyor arkadaşlar. Aksini düşünen varsa buyursun. Şu kızların güzelliğine bak. Şunlara bak. 5 tane kızım var arkadaşlar burada. Bunlar yeşil ayak. Hepsi dediğim gibi 4 tanesi yeşil ayak pakoy serisi. Daha önce videolarını paylaştığımız hayvanlar büyüdüler, büyüyorlar. Büyüseler daha güzel olacaklar. En güzeller olacaklar ama şunlara bak şekillere. Bu Arap, zil Arap. Bir tane başka renk yoktur üzerinde. Kül ya da şey olmaz da. Bu da yeşil ayak pakoy. Sarı. Çok altın bir kız bu. Altın bu, altın. Bu da siyah horozum. Maşallah sana oğlum be. Bunların içinde iki horoz var. Biri bu, biri de bu arkadaşlar. Bir de bu var. O zaten bizim bıcırımız. Bunu yaktılar. <laughs> Çerez olarak yediler onu. O yavaş yavaş oldu, onlar yetişiyor galiba. Ama siyah horozuma bak. Maşallah oğlum sana be. Bu da kırmızı horozumuz. Bu da yine yeşil ayak feriğimiz. Kanatlar hep aşağıda. Mermi diyorum ya. Ateşlenmeyi bekleyen mermi gibi duruyorlar. Şunların güzelliğine bak ya Rabbim ya. Bir olsalar, bir büyüseler. Ben insanlara diyorum ya, hep tevazu gösterdim, hep saygı gösterdim ama değmeyecek insanlar bize öğüt vermeye çalışıyor. Ben diyorum bakın, bu işi en iyi yapanlara sesleniyorum arkadaşlar. Gelin bir çift vereyim size. Sözleşmede yapayım. Bakın tavuk horozu da hiç kimse yapmaz. Şartlar yerine getirip yarıştırdığınızda mahcup olursanız bütün zararınızı karşılayacağım. Bu kadar net söylüyorum. Bu hayvanlar seni mahcup etsin. Bundan çıkanlar seni mahcup etsin. Bütün zararını karşılayacağım.
Ama şunu da söyleyeceksiniz. Kazandığınız zaman da kaybettiğiniz zaman da. Bunlar Arya Hobi TV'den Şafak'ın hayvanları diyeceksiniz. Benim adım Şafak arkadaşlar. Diyorum ya, tevazu göstere göstere insanları gözümüzde büyüttük ama gözlemliyorum ki hiç kimse de bunların ayarında benim çevremde pek hayvan yok. İnanın ki yok. Bak bunlar çok küçüktü. Ya gelin vereyim dedim ben size. Alın dedim. İnsanlar farklı bakıyorlar. Hani birazcık uygun gösterince diyor ki ya şöyle böyle. Lan arkadaş, bazı insanlar ihtiyaçtan verir. Bazıları hakikaten yerden verir. Yer yoktur. Ben o gün hastaydım. O zamanlar hastaydım. Menisküs olmuşum. Başka sıkıntılar var. Ya bakamıyordum. Dedim gelin size şunları vereyim. Şu hayvanların güzelliğine bak. Hiç kimse oralı olmadı. 3'e 5'e yok diyenler şimdi 15-20 verseler yeridir. Çünkü hak ettiler. Yani bazen inanacaksın arkadaşım. Bazen güveneceksin. Herkese değil, her zaman değil ama bazı istisnalar olacak. Bazen kendini deneyeceksin. Hep kaybetmezsin. Şunun güzelliğine bak. Şunların güzelliğine bak. Sarı Çinli, Osaka, Brezil Pakoy. 4 tane kan var bunlarda. Diyorum ya bunlar seni yanılsın, bunlar seni üzsün. Ben daha üzerine hiçbir şey söylemem arkadaş. Hiçbir şey. Şu horoza bak. Çekil kıcım oradan bak. Oy maşallah sana oğlum be. Şunun kasaya bak. Daha bunlar da bakımsız haller. Yani bunlar yaklaşık bir ay geriden geliyorlar şu an. Benim tecrübemle söylüyorum. Bir ay geriden geliyorlar. Şu an bunlar kasaları masaları 2 kilonun üzerinde olması lazımdı arkadaşlar. Bir ay geriden geliyor ama hayvana bak, horoza bak. 4-5 feriğim var burada arkadaşlar. 3 horozum var. Ben her zamanki ilkelerimde yine aynıyım. Şu beni ayırdım, şunu şuna verdim yok. İhtiyacı olana, bakın şu hayvanları ihtiyacı olana ama bu işi yapana, çoluk çocuğa değil arkadaşlar. Çoluk çocuğun elinde mahvolacak, piyasaya düşecek hayvanlar değil bunlar. Tekrar ediyorum. Gelin bir çift alın, sözleşme yapalım. Şartlarına uyun. Sizi mahcup ederlerse gelin bütün zararınızı karşılayacağım. Yok, ekrandan da konuşuyorum ben.
Şimdi piyasada çok 1000 liraya 1500 liraya veriyorlar. Hatta <laughs> vermiyorlar da şu an Facebook dolu. Parayı atıyor adamlar, horoz gelmiyor. Arayan, telefon açan da yok, soran da yok. Dolandırıcılara kaptırın paranızı. Ama böyle mallar da, böyle ürünler de, böyle canlar da yok gözüyle bakın. Bakayım nereye kadar bakacağız. Diyorum ya, önceden tevazu gösteriyordum ama artık elimdeki hayvanların ne olduğunu biliyorum ben. Verdiğim insanlardan gelen yanıtları biliyorum ben. Şu tavuk tüylünün güzelliğine bakar mısın? Harika bir şekli var. Her şeyle tavuk tüylü ferik. Arkadaşlar bunlar sahiplendirilir. Bende var. Daha yeni yine yatırdım. Ben üretiyorum. Ben yetiştiriyorum. Siz yarıştırın. Bakın bir gurk daha yeni yatırdım. Onlar da çıkacak. Ben diyorum ya, gelin hem dost olalım, arkadaş olalım, hem de alın bunları bir deneyin. Mahcup olursanız buradaki sözüm senettir. Kandırmadan, alavere dalavere yapmadan yarıştırın, üzülün, gelin ben zararınızı karşılayacağım. Ama kazandığınız her anı, her dakikayı da benim adımı söyleyeceksiniz arkadaşlar. Kaybettiğiniz de olur. Arya TV Şafak'tan alın demeniz yeterli. Buyurun. Bunları yılbaşına öttürür bu işi yapan insanlar. Yumurtlatır. 2-3 ay içinde. Yumurtaya besiye koyduğun zaman bunlar. Çünkü artık kanat kuyruk düzdüler. 3. şeye geçiyorlar aşamaya. Şunun güzelliğine bak. Tavuk tüylü pırıl pırıl. İhtiyacı olana doyurulur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bereketli olsun.